Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğru point bağlama tekniğini öğreneceğiz. Point bağlama tek bir stilde yapılır. Farklı şekillerde aynı sonucu elde edebilirsiniz ama farklı bir bağlama şekli yoktur. Yani dizilerde, filmlerde gördüğünüz böyle gladyatör gibi dize kadar çapraz çapraz kurvaza gelen e, bağlama şekli gerçek değil arkadaşlar. O bir hayal ürünü. Birazdan nasıl bağlamamız gerektiğini öğreneceğiz. Bir önceki videomuzda kurdele ve lastiklerimizin nasıl dikileceğinden bahsetmiştik. Nasıl kurdele ve lastik seçmemiz gerektiğinden bahsetmiştik. Şimdi pointlerimizi nasıl bağlayacağımızı öğreneceğiz. İki farklı şekilde bağlanabilir. Önce bu ayağımda kurdeleleri tek tek dolayacağım. Önce bir tane kurdelemi aldım. Ayak bileğimden hafif iyi bir sıkılıkta, doğru bir sıkılıkta bir kez geçirdim. Daha sonra diğer kurdeleyi aldım ve aynı yerin opozitinden geçirdim. Şimdi bunların ikisini arkaya doğru götürüp ayağımı dışa doğru çeviriyorum. Çünkü bu aşamada pointimi artık bağlayacağım ve düğümümü içeri saklayacağım. Bu çok önemli bir konu. Baledeki bir ayıp olarak düşünebilirsiniz. Asla pointinizin bağı açılmamalı ve bağladığınız yerde saklı kalmalı. Ben lastiklerimi, şey pardon, kurdelelerimi dün diktim ama kesmedim. Benim için şu an bunlar fazla uzun. Dolayısıyla şu anda kesmek istiyorum. Hazır giymişken. Biliyorsunuz benim kurdelelerim elastik kurdele. Bunlardan da bayağı bahsettim bir önceki videoda. Şimdi kurdelemin açılmaması, daha doğrusu uçlarından sökülmemesi için çok hafif çakmakla yakıyorum. Bunu lütfen yaparken eğer yaşınız küçükse anne babasız yapmayın. Çünkü gerçekten bir anda alev alabilir. Çok tehlikeli bir sonuç doğurabilir. Şimdi bu düğümümü içeri saklıyorum güzelce. Ve oldu. Diğer ayağımda da kurdelenin ikisini birlikte tutacağım. Ve bileğimden dolayacağım. Aynı şekilde ayağımın iç kısmından Küçük bir düğüm attım ve düğümümü sakladım. Gördüğünüz gibi. Hazırız. Pointle yapacağınız sahne performanslarında mutlaka pointi bağladığınız düğüm noktalarına birkaç tane dikiş atmalısınız. Veya bunun yerine aynı renkte bir bant bulup bantla sadece düğüm noktasından sabitleyerek pointinizin bağının sahne performansınız sırasında açılmasını önleyebilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.